Öncelikle bize merhaba arkadaşlar, bu saatte arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Slendrina oynuyorum arkadaşlar. Bir arkadaşımız istemiş arkadaşlar. Ee, yorumlara yazmış. Siz de istediğiniz oyunu yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. O istemiş, ben de onu kırmadım. Oynuyorum arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bir elim alçıda bu arada. Zor oynayacağım. Uzatmadan hemen oyunumuza geçelim. Play diyoruz. Biri oynayalım. Kolay deneyelim mi? Geçenki Ninja oyununda kolay oynamıştık. Kolayla bir başlayalım. Zaten korku oyunu. Oy. Başladık. sekiz tane kitap toplayacakmışız. Sıfır anahtarımız var. İlerleyelim. İyiymiş. İyi. Arkadaşlar çok korkmuş. Tabii ben korku oyunlarından korkmam. Anahtar lazım. Açalım. Jumpscare gelirse çok korkarım tabii. Ama böyle ilerlemelerde korkmam. Koşulmuyor. Tamam. Arkada çok gerici bir müzik. Seveyim. <laughs> Oğlum çok korkunç la. Gördünüz mü arkadaşlar siz onu? Hiçbir yerde de hiçbir kitap yok diyecektim, gördüm. Aldım. Güzel. Ama arkadaşlar çok korktum ha. Nereye gidiyoruz onu da bilmiyorum ki. Burası şey. Gidelim anasını satayım. İyice derinlere doğru gidelim. Kitap mı şu değilmiş. Evet. Duydunuz mu lan o sesi? Satayım. Ananı avradını. Arkadaşlar bu bölüm çok korkacağız herhalde. Yanmıyor. Öldük. Ha, ölmedik. Bu oyunda ölme yok mu? Allah Allah. Ben zaten arkada ses duydum ya. Kesin bok olacak dediydim ben. Labirent. Bu ne oğlum ya? Her yer çok karanlık. Allah'ım her yerde de bir anahtar istiyorlar. Kesin o anahtarlı yerlerde kitap vardır. Ve anahtar yok yalnız bende. Anahtar yok. Oğlum çok fazla çıktı daha. Videonun başındayız. Biz de gidiyoruz en derin yerlere. Burası kan. Burası da anahtar istiyor.
O ne lan? O neydi lan? Onun uçan kafa mıydı? Neydi o öyle? Avradını seveyim. Ben de diyorum o ses ne ee diye bir ses geliyor arkadaşlar. Yerlere bakıyorum çünkü yukarılarda yoktur. Oralarda şey vardır, anahtar. Kapı kırık. Şurada anahtar mı? Yok. Hiçbir şey yok. Şurada kapı mı gördüm? Yok, kapı yok. Allah Allah. Çok yanlış şey görüyorum. Aha anahtar. Aha kitap. Güzel. Burada başka bir şey var mı? Anahtar olması lazım. Kütüphane herhalde burası. Bunlar ne? Bu ne? Hiçbir şey çıkmadı. Aha. Kitap daha güzel. Dört tane lazım arkadaşlar. Hadi. Hadi. Dört tane lazım. Haydi. Şurayı biz açmıştık değil mi? Çıkış nerede? Ha? Burası boş. Geri gidiyoruz. Arkada da gerici bir müzik var arkadaşlar. Burası nere? Arkadaşlar geldim, gelir gelmez de. Ödüm patladı. Gitti değil mi lan o? Bu ne oğlum ya böyle? Çok korkutucu şeyler var. Altıma tükürttürüyorsunuz yine. Buralara baktı. Arkadaki müzik niye gitti? Ha, geri geldi. Allah'ım arkadaş. Buralara geldik değil mi? Hiçbir yerde de hiçbir kitap yok. Açtık. O ne lan? Ananı avradını. Al şu anahtarı. Git, bakmıyorum sana. Yeter. Allah Allah ya. Evet arkadaşlar, geri geldim. Dur. Şuraya gidiyorduk değil mi biz? Ha, buradan çıktık, buraya mı girecektik? Yo, buraya da girdik. Ha, buraya gidelim. Oğlum. Arkadaki müzik, müzik de gerici. Aha. Burada kitap var. Aha anahtar da var. Güzel. Hadi lan. Üç tane. Üç tane ne olur. Hadi. Hayır, sağ solu da göremiyorum ki. Kapı mı var? Şey mi var? Nereye gidiyor? Buralar. Burası boş. Şuraya bir gidelim. Kapı yok genelde. Müzik niye gidiyor? Ay arkadaşlar, burada gerçekten olduğunuzu düşünsenize yani. Ne kadar da korkunç ama. Bu ne?
Hiç karanlık yerler var. Ne avradını. Tamam bakmıyorum bakmıyorum. Devam. Hayır bunda şey çok jumpscare yok ya, bir anda geldiği için korkuyoruz bundan. Burası başlangıç yeri mi? Aa evet. Başlangıç yerini. Ha yeterli kitap niye yok? Buraya gitmemişiz, buraya gidelim. Şurada arkadaşlar kapı görüyormuş gibi oluyorum ikide bir ya. Aha anahtar da abi ya. Ne oluyor lan? Aha. Ben bir şey olacak tam diyorum. Oluyor bile yani. Tam diyeceğim böyle diyemiyorum yani. Daha kalbimin atışı bitmeden iyice korkutuyorlar bizi yani. Şu boş yerler ne alaka? Bir de ara ara müzik gidiyor. Bari müziğe devam ettirin yani. Alışmışız. Geri mi geldik başlangıç noktaya? İyi. Dur. Dur dur orada bir kapı vardı evet. Koş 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 koş. Koşulmuyor ki. Evet arkadaşlar geri geldim. Allah belanı. Ne oluyor oğlum? Bu oyunda şey ona bakarsak ölüyoruz herhalde. Öyle bir şey. Ya başlangıç noktaya geri geliyoruz Allah'ım yarabbim. Bunu da bizi takip ediyor herhalde. Anlamıyorum ki. Yani bizi nerelere getirdiler yani. Bu ne? Buraya gittik mi? Buralara gittik. Şuraya gideceğiz. Buralara da gittik. Ananı avradınız. Hadi lan iki kitap kaldı. Bir sal beni arkadaş ya. Korkudan bağırıyorum artık. Arkamda değil mi? Değilmiş. Ama bir anda gelir o. Yalnız o uçan kafa neydi öyle arkadaşlar ya? Allah Allah. Geldi bir anda. Bir de kilitli kapılar vardı. Onlar neresi? Neresiydi oralar? Aynı yeri beş kere turluyorumdur kesin de. Yani farkında değilimdir. Şuralarda hep kilitli kapılar vardı bak. Nerede onlar? Ananı avradını. Oğlum yeter lan. Allah. Aha açtık. Burada kitap yoksa söverim. Allah'ın cezaları ne? Boşuna şey niye yaptırdınız bana? Gene başlangıç noktaya geri geldik. Dur ilerle. İleride de bir şey yok. Tamam bir şey yokmuş. Ya üf, niye kitap yok orada peki? Burada var mıydı şey kilitli kapı vardı. Her yerde kilitli kapı vardı arkadaşlar. Kesin bir yerlerde benim göremediğim kapılar vardır da. Tam burası boş.
Bunun nedir lan? Açık açık yerler var. Kapalı yerleri açmaya çalışacağım ya. Bundan sonra. İki kitap kaldı. Onlar da kesin kilitli yerlerde. Hızlı hızlı bakıyorum arkadaşlar. Bir de bunu bitirdikten sonra çıkışı bulmak da... O ne lan? Ses var. Ses duydum. Siz de duydunuz mu? Ne korkuyorum. Allah'ım ne stresli iş ya. Ananı avradını seveyim. Yürü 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 yürü. Abi kapıda bu yerde var. Lan kitap olsun. Bu neydi lan? Ya kitap yok, beni uğraştırıyorsunuz ya. Ha, anahtar var. Anahtar da parlıyor, ne güzel. Parlayan anahtar. O ne lan? Kapının arkasında bir şey gördüm sanki de. Aha, aha görememişim. Rafta kitap yok tam diyecektim, rafın yanına koymuşlar. Allah'ım ya Rabbim ya. Buraya gidelim. Buradan geldiydik. Allah'ım ya Rabbim. Bir anahtarımız daha var. O da kesin kapalı. Kanlı yer açtıydık değil mi? Böyle bir kanlı yer var. Eee, fikirde bir çıkmaz yollar da geliyor arkadaş ya. Koşma da yok. Mıy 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 ilerliyor ya. Bak müzik ikide bir gidiyor. Müziğin olması bence daha iyi arkadaşlar. Gerilim müziği olsa bile müzik olsun ya. Arkadaşlar bu nedir? Artık alıştık, korkmuyoruz, korkmuyoruz. Ananız gitmemiş. Artık alıştık, korkmuyoruz. Gitti. Biz ona küsüyoruz böyle, arkamız dönüyoruz. Biz ona küsüyoruz böyle. Küstüm sana diyoruz. O da üzülüyor gidiyor. Tabi her seferinde gene karşımıza çıkıyor da. Arkadaş olalım diyor bize böyle. Biz de hayır ben sana küstüm filan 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 diyoruz. Gönderiyoruz onu öyle. Allah bir kitap kaldı. Kilitli bir yerde yok. Ya da ben göremiyorum. Körüm. Ananı avradını. Allah'ım soğuk soğuk terliyorum. Bu nedir ya? Çıkışa mı geldik? Allah Allah. Dolaşıyorum dolaşıyorum. Gene aynı yerlere geliyorum. Burası boş. Tamam, buradan gideceğiz. Burada kesin bir kilitli kapı var ha. İçime doğdu. Burada kilitli bir kapı var. Ne oluyor lan? Çıkmaz yola girmişiz gene ya. Burada var mı peki bir yol mu bir şey? Allah'ım ya Rabbim ya. Bu nedir ya?
Bu. Ananı avradı. Ya yeter! Nereden geldiğimi şaşırdım. Şimdi buradan geldik. Sola dön sağa döndük. Sola döndük. Jumpscare. Dümdüz ilerleyeceğim. Dümdüz. Önüme düz duvar çıkana kadar ilerleyeceğim. Ya da kapı çıkarsın. Ya şu müziği kesmeyin. Ha, düz duvar çıktı. Sağ ve sol var. Solda ne var? Hep sağa ilerliyoruz. Sola dön. Sağa ilerleyecekmişiz. Yani buralar şey. Çünkü oralara hep gitmişiz ya. Ya o kilitli yer neredeydi Allah aşkına ya? Burada mı? Dur bekle, oda moda var mı burada bir yer? Ha, girmiştik ananı. Oğlum yeter ya. Bir kitap kaldı ya. Oğlum müzik gitmesin bak. Bir anda müziği kesiyorsun. Burada kilitli bir yer de yok. Bu vardı vardı bak. Hissettim vardı. Oğlum kitap mı yok? Ben mi göremiyorum? Anahtar zaten parlıyor. Onda bir şeyimiz yok. Geçtik mi lan yolu? Geçmişiz. Allah Allah. Siz de kesin çok korkmuşsunuzdur. Arkadaş iki de. Hayır bir de böyle şey de değil. Hı. Buraya geldik değil mi? Burada iki tane hatta kitap bulduyduk. Şöyle duvarlardan gidelim, belki önümüzde kapı mapı çıkar. Ha, şurada bir kitap almıştık. Dolabı açtıydık. Ee, kapı yok. Geri başlangıç yerimize geri dönüyoruz ya. Burası da düz duvar. O zaman karşıya, dümdüz karşıya. Ya ananı, bir şey gördüm tam diyecektim. Arkadaş ya. Burada niye bir şey yok? Arkadaşlar korku oyunlarına paşa paşa gideceğiniz, korkup altınıza edeceğiniz, sonra geri döneceğiniz böyle. Kuralı o çünkü korku oyununun. Biz bu kanlı yeri açtıydık, bir şey çıkmış mıydı? Çıkmadıydı değil mi? Şuraya bir bakalım. Belki tekrardan bakıyorum, belki ben görememişimdir diye de yok. Hiçbir şey yok. Ben ters yöne gidiyorum değil mi? Çünkü biz buralara baktık. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Yo aslında doğru yere gidiyormuşuz. Burası ters yön. Ama yeter ama.
Neresi burası? Biz şuradan mı geldik? Burası nere lan? Ha, burayı biliyorum. Tamam. Şu an kilitli bir kapı arıyorum. Eğer elimde bir anahtar varsa kilitli bir kapı var dedim. Geldik mi? Kilitli kapı var mı? Yok, burada kilitli kapı. Yok. Aynı yeri bir daha dolaşıp duruyoruz <laughs> öyle. Korku oyunlarında bir de sıkıntı şu korkunca gülesin geliyor niyeyse ya. Allah'ım ya. Dümdüz ilerle. Allah'ım aynı yerleri gene dolaşıp duruyoruz ya. Buraya gene gelmiştik değil mi? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Ya ikide kapı görüyormuş gibi oluyorum ya. Çok karanlık ne abi? Şuraya bir lamba takayım dememişler. Tasarruf ediyorlar. Bu nedir ya? Allah'ım. Başlangıç yerine geldik değil mi? Arkadaşlar bu böyle olmayacak ya. Arkadaşlar bir küçük sıkıntı oldu. Geri düzelttim. Tamam. Ya bu nedir ya? Buraları da açmışız. Kapalı. Hayır. Es önceden kapalı bir yer arıyorduk. Şimdi açık. Yok. Önce açık yer arıyorduk. Sonra kapalı. Benim de kafa gitti o iyice ya. Üf, ana. Hadi. Kapalı bir yer. Biz buraya geldik değil mi? Ya bir oda ya. Bir oda istiyorum. Başka ne isteyebilirim ya? Buralara da geldiydik değil mi? Allah'ım ya. Hiç mi kapalı bir kapı yok? Niye yok? Aynı yeri üç kere turluyorum ya. Ağzına tükürdüğümünün bu da ikide bir çıkıyor karşıma. Aha gidiyoruz. Ve dümdüz bir duvar. Ne işimize yarayacak? Oy oy. Ya arkadaşım. O kapalı yer neresi? Acaba kapalı bütün yerleri açtık mı? Anlamıyorum ki.
Burada da hiçbir şey yok bak. Şu en başta direkt bak. Başlangıcı bunu aklımıza sokalım bak. Başlangıcın hemen karşısında sadece iki oda var. Ve o iki odaya baktık. Sağ taraf, sağ tarafta her zaman aynı yeri üç kere turluyoruz. Zaten sol taraf labirent. Bildiğin labirent. Oradan oraya oradan oraya geçiyorsun. Bir bakıyorsun tekrar başlangıca gelmişsin. Diyorsun nasıl yaptım böyle? Allah avradını ya Allah Allah. Gelme birader ya. Bakayım biz. Kapının arkasında falan da var mı? Onları da bak. Hiçbir şey yok. Bomboş koridor. Ağzına Allah Allah. Lan yürü git. Çakacağım şimdi ağzına ya. Dibine kadar girdik bir de fark ettiniz mi ya? Şöyle elimizi sola koyalım. Bir şey gördüm sandım da gene görmedim değil mi? Allah Allah. Sağdan soldan rastgele rastgele yerlere gidiyoruz. Bak buraya geldik değil mi? Şuraya bir gidelim. Belki burada harbi kilitli bir oda bulmuş. Ya buraya geldik ve bir şey, hiçbir şey yok değil mi? Tamam. Allah'ım ya Rabbim ya. Bu düz duvarla biz bir daha yani kaç defa karşılaşacağız ya? Kaç defa ya? Yeter ama ya. Nedir ya? Hala da gidiyoruz ha. Bir kapalı kapı görsem direkt hiç düşünmem. Direkt atlarım ha. Bütün odalara tek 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 bakıyorum. Rafları da iyi inceliyorum. Çok oyalamamak lazım. Hızlı hızlı ilerlememiz lazım yoksa geliyor. Ben buradan giderken ne demiştim size? Gidip dolaşıp dönüp tekrar aynı yeri gezeceğiz. Sağa koyacağım elimi. Elimi sağa koyacağım. Hep sağa gideceğiz, tamam mı? Elim sağ tarafta. Gidiyor buradan böyle. Gidiyor gidiyor. Kapalı kapı bulana kadar devam. Hadi. Hani onlar var ya hani rastgele rastgele. Bu kez full sağa gidiyoruz. Buradan böyle buradan buraya gideceğiz. Gene düz duvar herhalde burası. Ya nereden biliyorum artık ezberledik işte ya.
Tam buraya buradan dönelim şöyle. Buradan gidelim buraya. Burada bir şey yok. Hiçbir şey yok. Hiçbir bir şey yok. Nedir ya? Yok, biz sağdan gidiyorduk değil mi? Buradan böyle gidiyoruz. Hala sağdan gidiyoruz yani. Bazen de sola bakıyorum. Ha biz en başlardan bir sürü arkadaşlar şey bulmamış mıydık? Kapı, kapalı kapı. Bir sürü hem de bir sürü. Birkaçını açtık. Hala da bulamıyoruz. Burası kütüphane değil mi? Tamam, döndük dolaştık geri geldik buraya diyelim. Hiç gidemem vallahi, ne olacağını bildiğim için. Boş oda yani. O boş şeyi bulacağız arkadaşlar. O boş şeyi bulacağız. Ağzına tüküreyim. O kanlı oda nere? Burası. Hatta buradan bir bok çıkmadıydı değil mi arkadaşlar? Şimdi biz nasıl geliyorduk? Biz, biz şöyle geldik değil mi? Ha. Devam, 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 devam. Hadi, hadi. Yapacağız arkadaşlar, hadi. Hatta böyle. Hadi geliyor mu? Hadi artık. Gelsin ama. Allah Allah. Gelsin artık. Bir boş oda gelsin ama artık. Buradan da sağa gidiyoruz. Böyle gidiyoruz. Sonra da buradan böyle dönüyoruz. Solda bir şeyler yok değil mi? Buraya gireceğiz. Hiçbir şey bilmiyorum. Hiçbir şey yok.
O kadar elimizi sağ yaptık, gittik. O kadar ilerledik. Karşılaştığımız manzara bu ya. Bir tane şuradaki iki odaya biz hiç girdik mi? Hiç böyle bir baktık mı? Böyle hiç bir göz gezdirdik mi? Hı? Kocaman zaten harita yani. Bu nedir ya? Karanlık da. Allah Allah. Of ulan of. Böyle de hep sola gidelim hadi. Hep sol, hep sol. Kapının arkasında bir şey yok. Hadi. Sol, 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 sol. Hep sol hadi. Hep sol gidiyoruz. Sola doğru gidiyoruz. Hadi ama. O, bu, bu şeyi bulacağız hadi. Ağzına tüküreyim, bir dur. Bir şey yapıyoruz. Aslında biz gene aynı yerleri turlayacağız değil mi? Evet. O yüzden farklı farklı yerleri bir ilerleyelim bakalım. Acaba ben mi bir şey göremiyorum? Anlamadım ki ya. Arkadaşlar boşada bile hala şu an burada ya. Ağzına. Evet arkadaşlar geldim. Elim alçıda olduğu için ikide bir şeye Windows tuşuna basıyor. O yüzden de çekil artık, senin umurunda değil. Ben şu son kitabı bulmaya çalışıyorum. Yeter ya. İstersen artık bin defa karşıma çık. Yeter ya. Nedir ya? Yıldım resmen ya. Allah'ım. Lan. Siz beni deli mi edeceğiniz ya? Bir de sağa gidelim. Hep sola gittik. Sağ. He, sağ. Buraya gidelim. Ağzına tüküreyim. O neydi? Dur, ne oluyor? Biz buralara hep girdik. Hep. O neydi lan? Onu satayım. Gene geldi o uçan kafaya. Demek ki doğru yoldayız. Değil mi arkadaşlar? Ne oluyor lan? Bismillahirrahmanirrahim geliyor. Pislik canavar geliyor. Kaç. Diyor. Nasıl kaçayım?
Koşma yok ki oyunda. Hem nasıl geliyor mu o şimdi? Kovalayacak mı lan? Ses geliyor. Duyuyorsunuz mu o sesi? Yaklaşıyor herhalde bize. Ağzına tüküreyim, geliyor. Geliyor. Birader gelme. Birader gelme. Bak şimdi çıkışı bulamazsak söverim. Bulduk. Oğlum. Yes, anca bağırırsın öyle. Bu kadar arkadaşlar. Oh! Bitti. Bitti. Oh. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Zor bir oyun oldu arkadaşlar. Çok korktuk. Çok jump scare oldu arkadaşlar. Bir de elim alçıda olduğu için zor oynadım. Vallahi o son kitabı bulamadık yani, zor bulduk. Ama kolay modda oynadığımız için böyle. E, ikinci bölümü istiyorsanız arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz ya da başka oyun istiyorsanız onu da yorumlara yazabilirsiniz. Oynayacağım. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.